Merhaba arkadaşlarım, en sevdiğiniz ders olan ölçme ve değerlendirme dersinde yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bugünkü soru çözüm videomuzda Z ve T puanlarından bahsetmeye çalışacağım yoğunluklu olarak. Tabii farklı sorularım da var ama Z T ağırlıklı çözeceğim çünkü arkadaşlarım genellikle Z T'de sıkıntı yaşadıklarından bahsettiler. Bu sıkıntıyı soru çözerek atlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz geldi. Ne diyor? Diyor ki e, biraz kalabalıkça bir yer, tabloda boşluklar var. İşte Türk tarih, Türkçe, matematik, İngilizce, felsefe dersleri var. Aritmetik ortalama, Pelin, Kemal, standart sapma, Pelin'in Z'si, bir sürü şey var. Şimdi bu kadar veri sunduğuna göre vermedikleri, verdikleri birbirini aslında dengeleyecek. Hadi bakalım ne var, ne istemiş. İlk sorumuz diyor ki tabloya göre tarih testinde Pelin kaç puan almıştır? Tabloya göre tarih testinde Pelin kaç puan almış? Bakalım arkadaşlar kaç puan almış. Şimdi yine normal dağılımı kullanıyorum. Aritmetik ortalama soruda verilmiş mi? Aritmetik ortalama altmışmış. Aritmetik ortalamayı yazdım yerine. Z'si eksi ikiymiş. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Z'lerini yine yerine yazdım. Bakın sık sık kullanıyoruz bunu demek ki önemli Z T sorularında normal dağılımda Z'nin yeri. Şimdi bunu yerine yazdıktan sonra eksi iki standart sapmanın iki olduğunu da vermiş mi? O zaman beni buradan alıp diğer noktaya götürecek şey de standart sapmaydı. O zaman altmış, iki daha altmış iki, altmış dört, altmış altı. Geri gitsem elli sekiz, elli altı, elli dört diye şöyle değerleri bulmuş olacağım. Pelin'inki de eksi iki miydi? Eksi iki olduğuna göre Pelin'in notu kaçmış? elli altıymış sevgili arkadaşlar. Demek oluyor ki bu sorumuzun doğru cevap seçeneği E seçeneği iki. Bakın elimde aritmetik ortalama var. Standart sapmayı soruda vermiş. Z'sinin kaç olduğunu söylemiş. Sadece yaptığım şey aritmetik ortalamaya sapmayı ekleyerek Pelin'in notunu bulmak oldu. Çok da zorlamadı bizi. Diğer soru ne diyor? Tabloya göre Türkçe testindeki standart sapma değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi standart sapmayı istiyor. Çünkü Türkçe dersinde gördüğünüz gibi standart sapmanın karşılığı boş. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bu soruyu çözebilmek için yapmamız gereken şey aritmetik ortalama belli mi Türkçe dersinde? Evet, altmış birmiş. altmış bir. Ne var elimde başka? Türkçe dersinde Pelin'inki de eksi yediymiş. Ya hocam eksi yedi. Şöyle gitmiş, şöyle geri geri gitmiş. Bu diğer derste karıştırmayın. Bu e, tarih dersi için yaptık. Bu Türkçe dersi için. Eksi yediye kadar gitmiş ve buraya kırk denk gelmiş. Şöyle eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, kırk. Yapmam gereken şu. altmış birden kırkı çıkardım.
altmış birden kırkı çıkardığımda yirmi bir. yirmi bir olduğunda kaç boşluk? yedi tane olduğu için yedi boşluğa oluşacak. yediye böldüm ve ben buradan üç diye standart sapma değerini hesaplamış oldum. Çünkü biz standart sapmayla ileri gideceğiz ya. altmış birden şöyle geri geri gitsek, ileri gitsek üçer üçer hareket etmemiz gerektiğini anladık buradan. O yüzden bu sorumuzun doğru cevap seçeneği üç arkadaşlar. Sadece yerlerine yerleştirdik. Farkı ve boşlukları düşünerek arkadaşlar bu sorunun cevabına ulaşabildik. Bu tablo ile ilgili diğer sorumuz ise bizden şunu istiyor. Tabloya göre İngilizce testinde Kemal'in puanları için düzeltme formülü uygulansaydı yeni puanı kaç olurdu? Arkadaşlar şimdi düzeltme formülü. Düzeltme formülü bilenler vardır. Düzeltme formülünü doğru cevap eksi yanlış cevap bölü seçenek sayısının bir eksiği. Şu bizim dört yanlış bir doğruyu götürürün formülü arkadaşlar. Doğru cevap yani net hesaplama mantığı. Şimdi biz Kemal'in İngilizce dersindeki puanını bir düzeltmeye çalışalım. Bu anlamda arkadaşlar kırk soruluk madde sayısı kırkmış. kırk olduğunu gördük. E doğru cevap sayısı otuz iki olduğunu söylüyor bize. Kemal'in doğrusu otuz iki taneymiş. Ve Z'sinin de iki olduğunu söylüyor. O zaman kırk soruda otuz iki tane yaptığına göre sekiz tane yanlış yaptığını anlarız buradan. Boş bıraktığını falan, boş bıraksaydı yazmalıydı. Yazmadığı için ben hepsini yanlış yapmış gibi düşünmek zorunda kalırım. sekiz tane yanlışı var. O zaman beş seçenekli olduğunda sorunun en üstünde söylüyor zaten bize. beş seçenekli bir sınav. beş seçenekli olduğu için dört yanlış bir doğruyu götürecek. O zaman dört yanlış bir doğruyu götürdüğünde bizim arkadaşın neti ne olmuş olacak arkadaşlar? otuz net kalmış olacak. otuz tane net. Şimdi her soruda iki buçuk puan mıymış? otuz çarpı iki virgül beş yaptığınızda arkadaşlar Kemal'in puanını bulmuş olacağız ki Kemal'in puanının yetmiş beş olduğunu hesaplayabiliriz. Burada bilmeniz gereken şey düzeltme formülüydü. O da seçenek sayısının bir eksiği. Burada seçenek sayısını mesela dört verseydi ona göre yapardık. beş seçenekli olduğunu söylemiş. Soru puanlarının kaç olduğunu söylemiş ve toplamda almamız gereken notlar da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya gidiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soru da yine ağır bir soru. Biraz işlem gerektirecek. Birlikte bu işlemleri yapmaya çalışalım. Ne var elimizde arkadaşlar? Ortalama güçlük. Ortalama güçlük.
Çok fazla rastladığınız bir şey değildir. Soru çözerken pek rastlandık bir şey değil. Soru sayısı var. Ne var başka? Medyan var. Medyan ortanca var. Ve standart sapmayı vermiş. Şimdi diyor ki tabloya göre hangi testin puanları sağ çarpık dağılım göstermektedir? Hangisi sağ çarpık dağılım gösteriyor? Arkadaşlar sağ çarpık dağılım olabilmesi için nasıl bir grafik olmalı? Evet, aynen böyle. Sağ çarpık sola yığılmalı, pozitif kayışlı. Şimdi bizim bu soruyu çözebilmemiz için sevgili arkadaşlar neyi bilmemiz lazım? Mod, medyan, aritmetik ortalama. Mod, medyan, aritmetik ortalama. En azından iki tanesini bileceğim ki işte birbirlerine göre büyüktür, küçüktür bir şeyler söyleyebileyim. E, elimde aritmetik ortalama var mı? Yok. Mod var mı? Yok. Medyanları vermişler. Elimde sadece medyan var. Ama benim bir şeyleri bulmam lazım. Arkadaşlar önemli bir bilgi. Çıkmış K P S S sınav sorusunda da kullanıldı bu bilgi. Yakın tarihte çıkan bir soru. E nedir arkadaşlar? Benim bunlardan aritmetik ortalamayı hesaplayacak kadar verim var. Nasıl verim var derseniz madde güçlük indeksleri toplamı aritmetik ortalamaya eşittir. Böyle bir kuralımız vardı. Bu anlamda mesela birincisi sıfır seksen, soru sayısı ise elli idi. O zaman ben ortalama güçlük değeriyle soru sayısını çarptığımda arkadaşlar, ikisini çarptığımda aritmetik ortalamayı vermiş olur. Aritmetik ortalamanın orijinal yöntemi öğrencilerin notlarının toplam bölü öğrenci sayısıydı. Ama bizim burada e, bu veriler olmadığı için aritmetik ortalamanın ikinci bulunma yöntemi alternatifi ne? Ortalama güçlükleri soru sayısıyla çarptığınızda arkadaşlar aritmetik ortalamayı bulabileceksiniz. Yapalım o zaman. Birinci test için yaptığınızda arkadaşlar sıfır seksen çarpı elli, sıfır seksen çarpı elli yaptığınızda kırk. İkinci testte sıfır elli çarpı yüz, sıfır elli çarpı yüz yaptığınızda elli. Üçüncü testte sıfır kırk çarpı seksen, sıfır kırk çarpı seksen yaptığınızda otuz iki. Dördüncü testte sıfır yetmiş çarpı kırk, bu da eşittir yirmi sekiz yapacaktır. Beşinci testte ise sıfır doksan çarpı altmış yaptığınızda arkadaşlar elli dört rakamlarına ulaşacaksınız ki bu da aritmetik ortalama değerlerini vermiş olacak. Şimdi buna göre sevgili arkadaşlar hangisi sağ çarpık olduğunu bulabiliriz artık. Çünkü medyan var, e, aritmetik ortalamam var artık.
Hatta buradan sevgili arkadaşlar çarpıklık katsayısından da bulabilirsiniz. Onu da ilave olarak söyleyeyim. üç çarpı aritmetik ortalama eksi ortanca bölü standart sapma ki bu burada daha sağlıklı mod olmadığı için. Ee, burada aritmetik ortalamam artık var. Ortancam var. Standart sapmayı soru vermiş. Bunu yaptığınızda eğer sonuç pozitif çıkar ise pozitif kayışlı olurdu. Bakın pozitif kayışlı. Eğer şöyle olsaydı bu da negatif kayışlıydı. Eksi çıkarsa negatif kayışlı. E, sıfır çıkarsa da normal dağılım olduğunu hatırlardık. Şimdi bu işlemin sonucu hangisinde pozitif çıkar ise sevgili arkadaşlar o zaman o sağa çarpık bir dağılım olacak. Ve bu duruma göre sevgili arkadaşlar aslında pozitif çıkabilmesi için aritmetik ortalamanın ortancadan büyük olması lazım ki pozitif çıksın. Yoksa bu büyük olur bu küçük olursa negatif çıkar. Ve bu şartı taşıyan elimizde sadece ve sadece birinci madde var. Ve doğal olarak bu sorumuzun doğru cevap seçeneği A seçeneği olarak karşımıza çıktı. Evet, biraz uğraştırdı bizi. Aritmetik ortalamayı buldurdu. Daha sonra ikinci bir çarpıklık katsayısı formülünden pozitif çıkan değeri bulmak için bir kez daha işlem yapmalısınız. Ya da pozitif çıkanları bulmak için aritmetik ortalama ortancadan büyük olacak ki pozitif olsun düşüncesiyle bu sorunun doğru cevap seçeneğine gitmiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, bununla ilgili ikinci sorumuz ne diyor arkadaşlar? Bu tablo ile ilgili ikinci sorumuz, tabloya göre iki numaralı testin aritmetik ortalaması kaçtır? Aa, aslında bir önceki soruyu çözerken bir sonraki sorunun da cevabını bulmuş olduk. iki numaralı testin aritmetik ortalamasının elli olduğunu da biraz önce yaptığımız işlemlerden çözümledik. Demek ki ortalama güçlük çarpı soru sayısı yaptığınızda aritmetik ortalamayı veriyor. Bu sorumuzun cevabı C oldu. Bu tablo ile ilgili üçüncü soru ise diyor ki tabloya göre testin çarpıklığı en fazladır. Bakın çarpıklık en fazladır. Pozitif ya da negatif diye soruda bölüm de yapabilir. Yapmamış. Pozitif ya da negatif en fazla olduğunu görmek için şu mantığı kullanıyoruz. Sıfırda normalleşiyorsa sıfırdan uzaklaştıkça sevgili arkadaşlar çarpıklık artıyor. Pozitif yönde artıyor, negatif yönde artıyor ama sıfırdan uzaklaştıkça çarpıklığın daha fazla olduğunu anlamış oluruz. Ben bunu şöyle zihninizde de kodlamaya çalışayım. Şöyle bir benzetim yapayım. Belki işinize yarar. Biz şu sıfır değerini arkadaşlar normalde alım ya, sıfıra İslamiyet diyelim. Şimdi bizim inancımıza göre, İslam inancına göre ne diyor? İslamiyet'ten uzaklaştıkça öbür tarafta çarpılacağız.
Böyle bir mantık. Hangisi daha çarpıktır diye bir düşüncede arkadaşlar ne yapacağız? Sıfırdan daha uzak olan daha çarpıktır. Pozitif çarpık, negatif çarpık artık duruma göre değişir ama sıfırdan uzaklaşması lazım. O zaman bu işlemi yaptığınızda en çarpık olan sevgili arkadaşlarım ortaya çıkacak ki şöyle şu tarafa şunları sileyim. Çarpıklık değerlerini hesaplayarak bulmaya çalışalım. Birinci test için arkadaşlar yaptığınızda işte e, aritmetik ortalamayı bulmuştuk zaten kırk. Yapmamız gereken şey üç çarpı kırk eksi otuz beş bölü beş yapmak. Yani işlemleri çok uzatmayayım şimdi. Bu işlemleri siz devam ettirirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığınızda cevap birinci de üç gelecek. İkinci de eksi bir buçuk gelecek. Üçüncü değerde de eksi bir buçuk gelecek herhalde. Dördüncüyü yaptığınızda eksi bir buçuk. Beşinciyi yaptığımızda eksi iki geliyor. Bir kez daha işlemleri yapayım. Birincide, ikincide ne geliyor? Şöyle yapalım ya. üç çarpı aritmetik ortalama elli. elli eksi medyan elli beş bölü standart sapma yedi. Doğru mu? üç çarpı eksi beş bölü yedi yapacağız sevgili arkadaşlar. Ee, bu da eksi on beş bölü yediden eksi on beş bölü yediden iki virgül küsür çıkacak değil mi? iki virgül on dört gibi bir değer çıkacak. Bu iki virgül on dört gibi bir değer. Hangisi en çarpıktır? iki küsür çıktı bu. Bunlar bir buçuk çıktı. Bu iki çıktı. En çarpık pozitif negatif demediği için A seçeneği sevgili arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı tabloda bir. Evet, biri bulduk. Biraz zor oldu ama şimdi yer kalmadı, biraz hesaplarken sıkıntı oldu ama e, toplamda çarpıklık katsayısının en fazla olduğu seçenek sevgili arkadaşlar bizim için doğru cevap seçeneği. Evet, bu soruyu da tamamladık. Bir sonraki soruya gidiyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bize aritmetik ortalama, standart sapma, Cenk, Oya ve Eda'nın puanlarını vermiş ve bizden burada hangisi, hangi derslerde daha başarılı olduklarını soruyor. Artık böyle bir durumda Z ya da T puanı hesabı yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. O zaman arkadaşlar Z ve T puanı hesabı yapalım teker teker arkadaşlar için. Şimdi Matematik, Türkçe, fen, e, teknoloji dersi. Cenk için hesaplama yapacağım. Şimdi Cenk için matematik, Türkçe, fen. Sonra Oya için yapalım. Sonra da Eda için yapalım. Bu arada size Z puanı hesaplamanın bir başka yolunu da daha böyle çok hesaplayacaksanız daha pratik hesaplanacak bir yöntemden bahsedeyim. Şimdi aritmetik ortalamalar, şunu da sileyim. Aritmetik ortalamalar, bunda yetmiş. Burada sapma beş. Aritmetik ortalama elli, sapma on beş. Aritmetik ortalama altmış beş, sapma olmuş. Arkadaşlar aritmetik ortalama standart sapma. Şimdi seksen beş ya. Formülden yaparsın. Öğrencinin aldığı not seksen beş, aritmetik ortalama yetmiş bölü beşten on beş bölü beş, o da eşittir üç gelir. Z'si üç gelir. Z'lerini de bu kalemle yazayım. üç. Şimdi ben böyle yapmak yerine şöyle bir yöntem kullanayım arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Aritmetik ortalama yetmiş, sapma beş ya. Beşer beşer sayıyorum. Çocuğun puanını buluncaya kadar sayacağım. yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş. Kaç tane saydım? üç. O yüzden Z'si artı üç. Oya için yapıyorum. Bak dikkat et. Aritmetik ortalamaya sapmayı ekleyerek çocuğun puanını bulmaya çalışacağım. Çocuğun puanı seksen, burada yetmiş. Bunlar da ne? altmış beş, altmış beş, seksen. Burada ne durum? seksen beş, elli beş. Burada yetmiş beş ya. Şimdi yaptığıma bakın arkadaşlar. seksene gideceğim. yetmiş beş, seksen. yetmiş beş, seksen. İki tane saydım, o yüzden Z'si artı iki. yetmiş, yetmiş. Sayıyor muyum bir şey? Yok. Saymadığım zaman sıfır. elliye on beş ekleyerek ya da çıkararak puanlara gideceğim. elli, on beş daha. Bak burada sapma on beş olduğu için on beş daha altmış beş. Kaç tane ekledim? bir. Artı bir. altmış beş olduğu için bu da artı bir. elli, on beş daha altmış beş. on beş daha seksen. Kaç tane ekledim? iki. Z'si artı iki. Geldim buraya. altmış beşe on. altmış beş, yetmiş beş, seksen beş. Kaç tane ekledim? iki. Z'si artı iki. Buraya geliyorum. altmış beş. Geri gideceğim daha küçük olduğu için. altmış beş. on çıktım. elli beş. Kaç tane çıkardım? bir. Eksi bir. yetmiş beşe gideceğim. altmış beş. on daha yetmiş beş. Bu da artı bir yapar. Z'lerini formülsüz şöyle tam denk gelmedi hocam işte sen şimdi burada yaptın da başka soruda böyle gidince denk gelmedi. Gelmediyse formüle gidersin. yüzde seksen soruda denk gelir zaten. Şimdi bakalım Cenk için en iyi olduğu ders matematikmiş.
Oya'nın Z'sinden büyük olduğu ders yine matematikmiş. Eda'nın en başarılı olduğu ders, ders Z'sinden büyük olduğu ders Türkçeymiş. O yüzden matematik, matematik, Türkçe. Bakın bir daha hepsini formülle yapsam bayağı uzun sürüyor ama böyle parmak hesabı yapınca farklı bir yöntem kullandık burada. Rahatlıkla sorunun doğru cevabına gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu pratik bilgiyi de vermiş olalım. Evet. Bir soru daha çözüp bu videoyu tamamlayalım sevgili arkadaşlar. Son sorumuz şöyle ki, son sorumuz ee, biraz verilmeyen değerler üzerine kurgulanmış bir soru yeri sevgili arkadaşlar. Verilmeyen değerler var. Verilmeyen değerler nelerdir? Nasıl bulabiliriz? Bunu birlikte inceleyelim. Sorunun seçenekleri biraz irdelenmeli. Aritmetik ortalama, standart sapma, Zeynep, ee, Serdar var. Şimdi baktığınızda ne var arkadaşlar? Aritmetik ortalama verilmiş altmış sekize yetmiş dokuz. Buraya ne verilmiş? dörde altı verilmiş. Burası yetmiş altı, şurası ise yetmiş. Şuraları bilmiyoruz. Ve bunun üzerinden sevgili arkadaşlar kesinlikle doğrudur arıyoruz. Doğru seçeneği arıyoruz. Doğru olan hangisi? Buna göre doğru. Şimdi bu anlamda A seçeneğine gittiğinizde sevgili arkadaşlar, A seçeneği bize şunu söylüyor. Birinci sınavda, birinci sınavda, bu birinci sınav, bu ikinci sınav. Birinci sınavda mutlak başarı düzeyi daha yüksektir. Arkadaşlar mutlak başarı düzeyi, yani çocukların daha çok kazanım sağladığı ders bir mi iki mi? Nereye bakacağım? Aritmetik ortalamaya. Doğru mu? Birinci ders mi? Hayır. O yüzden A seçeneği gitti. B seçeneğindeyim. B seçeneği ne diyor sevgili arkadaşlar? Serdar, Serdar birinci sınavda seksen alırsa, burası seksen olsaydı, sınıfın yüzde seksen dördünden başarılı olurdu. Bakalım seksen dördünden mi başarılı olmuş? Ne yapacaktık? Normal dağılım. Normal dağılımın kuralları. Şura iki, yüzde sorduğu için iki, on dört, otuz dört. Şura aritmetik ortalama. bir, iki, üç de buraya. otuz dört, on dört, iki yazdım. Şimdi Serdar için aritmetik ortalama yazdım. Olduğu yere altmış sekizmiş. Sapma neymiş? dört. altmış sekiz. dört daha ilerleyeceğim. yetmiş iki. dört daha ilerleyeceğim. yetmiş altı. dört daha ilerleyeceğim. seksen. Eğer Serdar buradan seksen alsaydı sınıfın yüzde seksen dördü nereye geliyor? Bakın tamamını alacağız ya, seksen dört. Bak buraya geliyor. Ama Serdar burada. Yani Serdar seksen alsaydı seksen dördünden değil, sınıfın neredeyse tamamından başarılı sayılacaktı sevgili arkadaşlar. O yüzden B seçeneğimin de yanlış olduğunu anladım.
C seçeneğine gidiyorum. C seçeneği ne diyor arkadaşlar? C seçeneği diyor ki birinci sınavda şunu sildim. B'yi eledik artık. C seçeneği C'de durum ne? Ee, birinci sınavda öğrenciler arasındaki farklılaşma daha fazladır. Birinci sınavda öğrenciler arasındaki farklılaşma, bakın burada standart sapma daha küçük, burada daha büyük. Aslında standart sapma yani yerine bağlı değişkenlikle hesaplasanız sevgili arkadaşlar e, olabilir ama burada bir de değil iki de farklılaşmanın daha fazla olduğu ortaya çıkacak. C'de yanlış. D'ye gidiyorum. Zeynep ikinci sınavdan ne alsaydı? seksen beş alsaydı. Burası seksen beş olsaydı diyor. Birinci sınava göre daha başarısız olmuş olurdu. Şimdi o zaman Zeynep'in hem birinci derste hem ikinci dersteki başarısını bir hesaplayalım. Şimdi öğrencinin aldığı not yetmiş altı. Eksi aritmetik ortalama altmış sekiz bölü standart sapma dört. yetmiş altı eksi altmış sekiz yani sekiz bölü dörtten artı iki gelecek. Birinci sınavda Zeynep'in artı ikiymiş. İkinci sınavda seksen beş alsaydı ne olurdu? Öğrencinin aldığı not seksen beş, eksi aritmetik ortalama yetmiş dokuz, sapma ne? altı. Bu işlemi yaptığınızda sevgili arkadaşlarım altı bölü altıdan artı bir gelecek. Burası da artı bir. Şimdi o zaman Zeynep ikinci derste mi birinci derste mi daha başarılı? Şu artı bir gelecek. Hangisine daha başarılı? Evet, birinci derste daha başarılı. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. İkinci sınavda seksen beş alsaydı birinci sınava göre daha başarısız olmuş olurdu. Evet, birinci sınava göre daha başarısız olmuş olurdu. Doğru cevap seçeneğim Denizli sevgili arkadaşlar. İsterseniz E seçeneği içinde yorum yapıp tamamlayayım. İkinci sınavın güvenilirliği birinci sınava göre daha düşüktür diyor sevgili arkadaşlar. Standart sapmaya bakmak gerekiyor. Homojen heterojenliğin göstergesi standart sapma ve buradan standart sapmaya bakarak soruya cevap verme şansınız vardı. D seçeneğini böylece doğru cevap olarak bulduk. Evet arkadaşlar, bugün biraz zor sorular üzerinde konuştuk. Ama artık gördüğünüz normal dağılımı, normal dağılım kurallarını görünce her şey çok kolay. Birlikte yine ilerleyen dönemlerde böyle karma sorular içerisinde Z T soruları yine çözeceğiz. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın hepiniz.